Adamın biri Müslüman mezarlığına ölü bir köpek gömer. Görenler onu zamanın kadısına şikayet ederler. Kadı adamı çağırır ve işin aslını sorar. Adam, "Doğrudur, öyle yaptım, çünkü köpeğin bana vasiyeti böyleydi, onun vasiyetini yerine getirdim," der. Kadı, "Sen bizim aklımızla alay mı ediyorsun efendi," diye çıkışır. Adam, "Hayır efendim, aynı zamanda kadıya da on bin dirhem vermemi vasiyet etti," der. Bunu duyan kadı hemen, "Rahmetli köpeğin ölümü bizi ziyadesiyle üzdü," der. İnsanlar, kadının değişen bu tavrına hayret ederler. Kadı onlara der ki, bu durum sizi hayrete düşürmesin, bu köpeğin geçmişini araştırdım, Ashab-ı Kehf köpeği Kıtmir'in soyundan geldiğini keşfettim. Kıssadan hisse. Kadıyı satın aldığın gün